Zafer A V M'ye hoş geldiniz. Bugün karşımda Beko'nun çıkarmış olduğu B otuz iki A altı yüz yetmiş beş A modeli bulunmaktadır. Piyasada bulabileceğiniz, hem keyfinize keyif katabileceğiniz, hem de güzel dizileri izleyebileceğiniz karşımda duran bir televizyon bulunmaktadır. Bu televizyonda karşınıza çıkan kanallar değil, aynı zamanda Netflix, YouTube, Blue T V ve benzeri uygulama mecralarında birçok dizi veya film izlemenize ve videoların keyfinizi çıkarmanızı sağlamaktadır. Zaten şu an ekranda da görmüş olduğunuz gibi YouTube'dan bir video açılmakta ve bu video dört K olmaktadır. Küçük bir boyutuyla uygun fiyatta satışa sunulmaktadır. Bu görmüş olduğunuz televizyonu beko ana bayisi nokta com sitesinden satın alabilirsiniz. Televizyonu yakından izleyecek olursak eğer, bu görmüş olduğunuz televizyon otuz iki inç televizyondur. Evet, şu anda YouTube'da olduğumuzu belirtmiştim. YouTube'dan çıkış yapıyoruz. Çıkış yap diyorum. Evet. Kumandası da bu şekilde görünüyor. Şimdi buradan direkt olarak Netflix tuşu ile birlikte buradan Netflix uygulamasını kolay bir şekilde ve hızlı bir şekilde açabilmekteyiz. Buraya hesabınızı girdikten sonra istediğiniz dizileri izleyebilir, filmlerinizi izleyebilir, bu keyfin rahatlığına sürebilirsiniz. En güzel bir özellik olan ekran yansıtma özelliği ise şurada bulunan Home tuşuna tıklayarak burada karşımıza uygulamalar çıkıyor. Burada sağ bölüme doğru ilerleyerek buradan ok işaretine basıyorum. Ardından Screencast yazısına tıklayarak buradan ekran paylaşım kısmını açıyoruz. Ve buradan da telefon üzerinden ekran paylaşım bölümüne gelerek, evet, şu anda yansıt bölümünü açıyoruz ve oraya doğru tıklıyoruz. Basılı tuttuk ve karşımıza ekran yansıt seçeneği çıktı. Buradan ekran yansıt seçeneğini açarak burada televizyonu bulmasını sağlıyoruz. Ve şu anda televizyonun üzerine doğru, yani Beko Smart T V olarak da buradan televizyon üzerine doğru bir seçim gerçekleştiriyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere bu ekranda bize televizyon açıldı. Ardından örneğin YouTube'u açıyor olacaksak eğer, örnek veririm. İsterseniz YouTube'u buradan da açabilir. Yani ekran yansıt seçeneğinden daha hızlı bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere burada bu şekilde gösteriyor. Telefonu yatay çevirdiğimizde yatay bir şekilde burada karşımıza çıkıyor. Gerçekten çok iyi bir özellik olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz de telefonunuzda bulunan herhangi bir videoyu, herhangi bir görseli ve herhangi bir yazıyı buradan televizyonunuz üzerinden açabilmektesiniz.
En belirgin özellikler diyebileceğim bu özelliklerdi. Zaten diğer özellikleri de diğer televizyonlara hemen hemen benzer özelliklerdir. Bu görmüş olduğunuz televizyonu videonun açıklamalar kısmında bulunan w w w nokta bekonabayisi nokta com sitesinden alabilir, uygun fiyat ile birlikte satın alabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Ekrandan görmüş olduğunuz üzere burada da oyun keyif deneyiminizi arttırabilir ve daha güzel bir oyun kalitesi, oyun deneyimi kendinize sunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.